Merhabalar, bugün sizlere ev fiyatları, altın ve gümüş üzerine bazı değerlendirmeler yapacağım. Öncelikle ev fiyatları uçtu, uçuyor, uçacak diyenler neden böyle diyor, onu anlamaya çalışacağız. Doğru mu, yanlış mı? Altın TL, gümüş TL fiyatlarına bakacağız. Sonrasında da bunların dolar birimlerine bakacağız. En sonunda rasyoya bakacağız. Şimdi ekranda gördüğünüz üzere ben bunları çıkardım, ev fiyatlarını. Öncelikle anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kanala destek olmak adına abone olup beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bunu sürekli tekrar ediyorum. Kusura bakmayın ama tekrar ettiğimde abone sayısı biraz daha artıyor. Kanalımız daha fazla büyüyebilirse daha farklı fırsatlar açılabilir düşüncesiyle bunu sizden talep ediyorum. Abone olan 130 kişiye de ayrıca şükranlarımı sunarım. Videoyu izleyip beğenenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Anlatacaklarım dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Videoya geçelim. Şimdi yapay zekaya sorduğumda ev fiyatları ne kadar artmış? Tabi bunlar bölgesel olarak da değişebiliyor. Ancak bunları buldu yapay zekaya sorduğumda. Şimdi İstanbul, Ankara ve İzmir için 3 büyük kent için baktığımızda 2021 yılında İstanbul'da 25 artmış. Ankara'da %40, İzmir'de %36. 2022'ye geldiğimizde 241'e, 212'ye 190 artmış. 2023'te İstanbul'da %144, Ankara'da %54, İzmir'de %110 artmış. 2023 yılından sonra ise göreceğiniz üzere, yani bizim faizler artmaya başladığında 2024 yılında ev fiyatları %26 artmış. Ankara'da %29 artmış. İzmir'de de aynı. Yine İstanbul'a bakacak olursak 24 artmış. Ankara'da 33, İzmir'de ise 27 artmış. Şimdi burada size şunu belirtmek istiyorum. Ortalama fiyatlara baktığımızda ev fiyatları %25-26 gibi, yani 25 ile 30 arası bir fiyat artıyor. Ben bizzat şahit olduğum bir şeyi söyleyeyim. Bir yıl önce 4,5 milyon fiyat istenen ev bu yıl 7 milyon isteniyor. Mesela böyle evlere talep göstermek yerine alınmazsa bu ev fiyatı önünde sonunda, yani düşmese de bu satılmadığı için düzgün fiyata gelmek zorunda kalacak. Ya da o evin hiç alınmasına gerek kalmayacak. Yani birileri 7 milyon ev aldığı sürece, 4,5 milyondan 7 milyonu arttırdığında satıldığı sürece de ev fiyatları artabiliyor. Şimdi bunu nereye bağlayacağım? YouTuber'ların, burada içerik üretenlerin, büyük içerik üretenlerin ev fiyatları uçacak, bu son fırsat, işte bitmeden alın, tükenmeden alın, bir daha bulamayacaksınız gibi. Şu anda ev kredileri bu seviyedeyken ya da para değeri bu seviyedeyken, yani TL değerli iken bunları yapmasının bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Yani ev fiyatlarının uçuyor, uçacak demenin bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Burada yapay zekadan aldığımız veriler sayesinde göreceğiniz üzere geçen yıl %25 artmış, bu yıl da %25 artmış. Yani doların nereye gideceğini kimse bilemez ama tabii yani mantıken bunun bu kadar artmaması gerekiyor. 2021'e bakarsanız 25, 24, 25'e baktığınızda da 26, 24 olarak değişmiş İstanbul'da. Bu tabii bölgesel olarak ya da proje bazında değişebilir. Ayrıca çoğu sıfır evde karşılaşmış olan olabilir. Sıfır evde tapuda ne göstereceğiz dediğimizde farklı fiyatlar görülebiliyor. Artık bunun da önüne geçiliyor tabi. Yani ev fiyatının bilmem kaç katını elden alıp parayı vergilendirmeden başka şekilde değerlendirme seçenekleri de oluyor. Yine bu da ev fiyatlarını bence arttıran bir şey olsa gerek. O yüzden ev fiyatları uçtu uçuyor deyip talep oluşturmak yerine bunu almazsanız ev fiyatları satmak isteyen bir şekilde bunun fiyatlarını azaltmasa da sabit kalarak normal yerini bulmasını sağlayacaktır. Aynı şekilde bir ürüne talebi arttırırsanız fiyatı yukarı çıkardıkça bunu alan kişi olduğu sürece bu enflasyona sebep oluyor. Yani istesek de istemesek de bunu o fiyatı veren birisi olduğu sürece malın fiyatı artıyor. Ev içinde bunlar çoğu zaman söz konusu olabiliyor. Yani YouTube'da ev fiyatları üzerinden izlenme kazanmak için geniş kitlelere bunun artacağını söyleyip her gün insanların beynini işlemenin ben mantıklı bir açıklaması olduğunu düşünmüyorum. Aksine zararlı bir şey olduğunu düşünüyorum. Bunun bu %25-30'luk fiyat artışını daha da fazla 50-60'a 70'e çıkardığını düşünüyorum. Çünkü satan kişi de nasılsa alacaklar deyip fiyatları el birliğiyle arttırabiliyorlar. Tabii ki işini düzgün yapanları ayrı kefeye koyuyoruz. Bu şekilde fiyatı arttırıp piyasayı bozmaya çalışanlar olabiliyor. YouTube'da da ya da farklı platformlarda da bunu sürekli sürekli anlatıp ev fiyatları artacak demenin bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi hızlıca altın, gümüş ve dolar gümüş, dolar altın fiyatlarına bakalım. Gümüşün günlük grafiğine bakacak olursak en son bir hafta önce yaptığımız, yani ayın 13'ünde yaptığımız yayında paralel gidebilir demiştik. Yine aynı noktada paralel gitmiş ve bandın alt seviyesine gelmiş. Burada değerlendirmek isteyenler her zamanki gibi bandın altına geldiğinde yönünün yukarı olduğunu düşünüyorsa bu kısımda 50-50 yapabiliyordu. Ancak bizim RSI göstergemizde wave trendimiz de yukarıda olduğu için yönünün nereye gideceği konusunda iyi değerlendirme yapmanızı tavsiye ederim. Ayrıca katlayabilmek adına bunu aşağılardan alsaydık daha mantıklı olabilirdi. Günlükte şu anda görünen bu. Şimdi haftalığa bakalım. Haftalığa baktığımızda da bandın yukarı tepe çizgisinde gitmiş. Yani bir önceki günlükteki şu 44-45 seviyesi ile 47 seviyesi arasında gezintiler orada paralel devam ediyordu. Burada da mantıken olması beklenen, bunda da ikisinde de yüksek bölgede olduğu için bunun paralel gitmesi beklenir ama yine buna da bakacağız. Benzerini yapmış yerler var mı? Şurada yakalamaya çalışalım. Belki şuradaki hareketi yapabilir. Yani biraz aşağı gelirse fırsat verebilir. Ancak tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz karar verin. Dediğim gibi gümüş ürünü bana biraz fazla oynak geldiği için ilgimi çekmiyor. Şimdi altın TL'ye tekrar bakalım. Dün anlatmıştık neler yapmış. Altın TL'de de dün anlattığımız seviyenin üst tarafına gelmiş. Günle çevirelim. Günle çevirdiğimizde dünkü bahsettiğim seviyede ilerlemeye devam ediyor. Şurası bir destek noktası olmuş. Burada görünen yine alım bölgesinde, wave trend'de alım bölgesinde yukarıda, RSI'de ortada. Büyük ihtimalle yatırım tavsiyesi olmadan buralarda biraz daha sürünecek gibi görünüyor. Şimdi son olarak rasyoya bakalım. Rasyoya bakacak olursak burada piyasa açılışında bayağı yukarı gitmiş. Yine bahsettiğim gibi yukarıdaki bu 20 günlük ortalamayı kendine bir direnç yapar gibi olmuş ve Wave Trend'de de altta, RSI'de de altta. Bunu yukarı doğru biraz daha zorlaması beklenir. Yani biraz daha şu yukarılara doğru gitmesi beklenir. Yukarı doğru nasıl gidecek? Gümüş fiyatı sabit kalıp altın fiyatı düşerse gidebilir. Ancak altın fiyatının ons fiyatıyla TL arasında tabii ki birbiriyle ilişkili bizim altın TL. Buna da bakmamız gerekiyor. Dolara bakalım. Altın dolara baktığımızda bandın ortasında yine 50-50 bölgesine gelmiş. Buradan aşağı kırarsa nereye kadar gider? %2 azalır dersek burada 3200 seviyesinde. Orada da şimdi hemen bir öncekine dönelim. %2'lik buraya eklersek nereye gidebilir? %2. Bu da yaklaşık bandın ortasına geliyor. Burada değerlendirecek olan, karar verecek olan sizsiniz. %1-2 çok değil derseniz yine burası 50-50 bölgesinde. Ama ancak dediğim gibi şu bandın diplerinden almak biraz daha karlı işlem yapmamıza olanak sağlıyordu. Yine 2 hafta önce bahsettiğim gibi paralel gidecek noktasında yine paralel gitmeye devam ediyor. Altın birazcık soluklanıyor gibi duruyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Altının neler yapabileceğine dair videolarda paylaşmıştık. Buna kendiniz değerlendirebilirsiniz. Son olarak da gümüşün dolarına bakalım. Gümüş dolarda da 38 seviyesine biraz rastgele çizmiştik. Bir de 34 seviyesine çizmiştik. Gümüş de burada dolar olarak 20 günlük ortalamaya değmeye çalışıyor. Yine ikisinde de yukarıda alım bölgesinde kalmış. Paralel ilerlemiş ve aşağı doğru gitmeye çalışıyor. Burada da bir öncekilerden hemen Kopya çekip bakalım neler olabileceğine dair. Paralel gitmiş. Burada direnç olmuş. Yukarıya doğru ilerleyip kırmış. Yani buradaki direnç noktasında kimi zaman buradan tepki verebiliyor. Bir de veremediği yerleri bulmaya çalışalım. Yine burada da tepki vermiş yukarıya. Geriye doğru gidelim. Benzer hareketleri bulmaya çalışalım. Yukarı doğru gitmiş, aşağı gelmiş, yukarı gitmiş, tepki vermeye çalışmış. Burada tepki vermiş ve yukarı doğru ilerlemiş. Burada da yine 50-50 bölgesinde, yani yatırım yapma konusunda dikkatli olursanız iyi olur diyebilirim. Gümüş konusunda bizim yatırım stratejimize göre bandın üst kısmında kaldığı için çok da bir şey söyleyemeyeceğim. Artık izleyenler bunu sıklıkla duydu ve artık öğrenmiştir. Yani bandın yukarısını ben çok sevmiyorum. O yüzden önümüzdeki hafta neler olabileceğine bakacağız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.